Bugün sandıklımızın kayma, kaymaklı ev baklavasını yapacağız. on dört bezeden oluşuyor. Hamur malzemeleri: üç yumurta, iki kaşık yoğurt, bir, bir çay bardağı sıvı yağ,
Sıvı yağ.
bir tat çay kaşığı sütle devam ediyoruz yoğurmaya.
Dur, dur.
Aldığı kadar süt.
Bir saat dinlendirmeye alıyoruz. Bir saat dinlendikten sonra yap.
Şimdi bezelemeye geçiyoruz. Mandalina büyüklüğündeki bezelerimizi ayarlıyoruz.
Bu şekilde.
Nişasta alıyoruz.
Poşetimize alıyoruz.
Poşetimizi alıyoruz. Hava almaması gerekiyor. Hava alırsa kurur. Bezelerimizi çay altı büyüklüğünde açıp arasına nişasta serpiyoruz. Sen nişastalasın.
Ver bana da.
Hamurumuz yumuşadı, kıvama geldi.
O iki tane yeter. Hadi siyahlı verin. Vereyim mi?
Bizim kendi usulümüz böyle arka arasına nişastayı serpip ikinci yufkayı koyuyoruz. Aynı büyüklüğe gelene kadar üzerinde ikinciyi de yapıyoruz. Nişasta gel. Baklava yufkamızın arasına yapışmaya yakın yerlerine
Tamam. Yemeğe geçtik. Bu şekil.
üç kat altına cevizi serp döşüyoruz.
Ha. Ceviz atmadan üç kat atıyoruz. Altını yanmaması için.
Cevizin yanmamasına. İşte şey derim hani şu ya daha ucuz. Hayır, ben oyundan başka.
Bu şekilde cevizini atarız. Tane tane düşmesi için.
Her kata ceviz olacak şekilde.
Her kata.
Arkadaşlar otuz kırk üç yaşındayım. Arkadaşla ilk taşındığımda on beş yıl önce alt üst apartmanda oturmuştuk, bir apartmanda. Biz birbirimize bayramda baklava yaptık ve birbirimize ikram ettik. İşte senin baklavan güzel, benim baklavam güzel falan diye. Sonra işte günlere falan yapmaya başladık. Beraber yapalım mı falan dedi arkadaş. Yapalım. Birkaç kişiye güne yaptık. Orada tanıtıldı. Bayrama yapar mısınız? Tamam yaparız. Öylelikle başladık baklava yapmaya. İlk önce amatörceye başladık. Yani ev tarzı, ev baklava, ama şimdi biraz daha profesyonelleştirdik. Biraz daha kendimizi geliştirdik. Çok seviliyor. Kaliteden ödün vermiyoruz. Tam ev tarzı. Annelerin evde yaptığı, yani annenizin baklavası. Bizim baklava.
Ev hanımı mısınız normal?
Evet, ev hanımıyım. kırk üç yaşındayım. Ee, biz köyde doğduk, büyüdük. Okuyamadık ama benim bu içimde bir ukde kalmıştı. Ee, ben dedim eşime gideceğim, ben dışarıdan ortaokula yazılacağım. Gittim ortaokula kaydımı yaptırdım. Bir yılda ortaokulu bitirdim. Üç yılda falan da liseyi bitirdim. Sonra üniversite sınavına girdim. Üniversite sınavından sonra e, ilahiyat bölümünü yazdım. Bu sene Allah'a şükür mezun oldum ilahiyattan. Hem okuduk, hem çocuk büyüttük, hem baklava yaptık. Eşimize, evimize katkıda bulunduk. Eğitim, arkadaşımın çocukları büyüdü, evlenecek, onun paraya ihtiyacı var. Benim çocuklarım okuyor, onun paraya ihtiyacı var. İyi ki Allah'a şükür bu meziyet elimizde var. Allah'a şükürler olsun. Yani böyle devam ediyoruz. Allah sağlık verdiği sürece de. Dörde bölüyoruz.
Bu şekilde dörde bölüp
Şöyle yağ arasına işlemesi için
yağların arasına, ara katlarına inmesi için böyle bıçakla
Kaldırın.
kadayıf kestiğimiz erişte kadayıflarımız hazır. Bunu şimdi baklavanın üzerine serpeceğiz. Herhalde şuradaki. Baklavamız pişti geldi. İşin en hassas noktası baklavanın kaymağıdır. Şimdi arası katını açacağız. Kaymağımızı döşeyeceğiz arasına. Önceden dörde ayırdığımız baklavayı şöyle bir tekrar ayırıyoruz.
ortasından kaldırıyoruz.
Tam orta noktasından şöyle bizim elimiz artık iyice ustalaştı. Tuttuğumuzdan orta noktasından alıyoruz.
Çevir.
Bozmadan ara katlarını ayırıyoruz. Şimdi arasına kaymağı düşüyoruz.
Şunu.
Afyonumuzun meşhur kaymağı, süt kaymağıdır. Sandıklı'nın üzeri erişteli kaymaklı baklavası hazır.
Afiyet.
Afiyet olsun.
Şimdi kaymağımızı döşedik. Ee, şeyini de koyacağız. Üzerine kapatıp şerbetini dökeceğiz.
Tamam.
Ah.